Selamlar. Şu anda İzmir Aliaga'da yer alan Erzin Canlılar Derneği'ndeyiz. Kendileri bizi aradılar. Şark odası istediler. Biz de gelip ölçü aldık. Gördüğünüz üzere bu takımı yaptık. Oturma minderi 15 santim yapıldı. Yer kilimi minderden açık ton yapıldı ki tamamen oda boğulmasın. Ee, şu anda karşımızda dernek başkanımız Halil Bey var. Bir de onların duygu ve düşüncelerini alalım. Evet Halil Bey. Nasıl emeği buldunuz? Geçen herkese emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ee, güzel bir çalışma oldu. Allah utandırmasın. Amacımız iyi şeyler yapmak. Bununla başlamış olduk. İnşallah. inşallah. Peki sizce nasıl minderim Kaldırma kuvveti iyi mi güçlü mü? Gayet güzel. Gayet. Güzel. Renk seçimi? Uyumlu, harika. <laughs> Bence de yerin daha açık olması buraya daha Karnımız. bir nefes saldırdı değil mi abim? Evet, öyle oldu. Çok boğmadı çünkü. Bundan koyusu boğardı. Evet. gayet gelmedi. uyum içerisinde. Evet. Bence de gayet güzel oldu. Renk seçimi güzel. Kendilerine hayırlı günlerde kullanmalarını diler. Abi sizi ee, şey, gerek de İzmir de. gerek bütün şehirlerden de siz değerli müşterilerimizin siparişlerini bekleriz. İyi günler dileriz.